İyi de sen bütün bunlardan dolayı mı Muammer'e kaçtın?
Hayır.
E tamam.
Sevdiğim için kaçtım.
Ama nasıl sevdin?
Ama fındık toplarken ha.
Şarkı mı söylüyordunuz, ne yapıyordunuz, bir şey mi?
Hayır.
Ha.
İkimiz bir yerde fındık topluyduk o zaman.
Bir ağacı.
Yerde.
Yerdeki fındıkları topluyordunuz.
Evet.
Yani ne dedi sana ilk?
Boşuna bekleme nine, seni götürecek halim yok.
Nine değilim ben.
Nesin peki?
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Yüreğim kaydıysa günah mı?
Peki sonra sen demedin mi kendi kendine yani nasıl olabilir ki?
Dedim ben ona, o hepsini kabul etti. Ben senden dedim büyüğüm dedim.
Hı.
O kabul etti. İsterse yüz yaşında ol dedi, kabul etti.
Sonra siz böyle görüşmeye devam ettiniz gizli gizli. O sana telefon aldı.
Evet.
Okuma yazman var mı senin?
Beşe kadar var.
Ya aşkım yazmayı biliyorsun.
Evet.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınızı. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları. Tamam, arada da mesela başka mesajlar yazmayı biliyor musun?
Hayır, hiç mesaj atmadım.
Hep telefonla konuştunuz.
Evet.
Alo, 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 aşkım susma. Alo, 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 bu aşka kıyma.
Yanaştıkça yanaştı, aklım fikrim şaştı. Ben olmam dedikçe o amacını aştı. Hiç işim olmaz dedim de bardağım taştı. Ünlem demeye kalmadan.
Sonra telefonda yakalanana kadar, yani yakalanmasaydı bu böyle gizli gizli devam mı edecekti?
Yetecekti.
Tamam, sonra ama hamilelik mevzusu işin içine girince...
Hamilelik, o kendisi öyle söylemek istedi.
O hamile kalmıyor ki. Sen kalıyorsun hamile. Nereden adam bunu söylesin? Eğer adam kalsaydı adam söylerdi.
<laughs> Evet.
Kim kalıyorsa o söyler. He. Demek ki sen ona böyle bir şey söyledin. He?
Söyledim.
Ne dedin?
Çık güzelim çık, ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Bir sen bir ben bir de bebek.
Aa demeyin bir kere.
Hastaneye gitmedin aslında.
Hayır.
Ha, gitmiş gibi mi yaptın?
Evet.
Hiç utanmıyor mu konuşmaya? Sıkılmıyor mu?
Hiç uta utanmayayım ben.
Üç tane çocuğumu bıraktırdın bir asır.
Utanmayayım ben.
Nasıl utanmıyorsun?
Utanmayayım ben.
Nasıl utanmıyorsun? Nasıl canın bir kanaat canatın var senin?
Utanmayayım ben.
Bu terbiyesizliğin ne senin?
Sen utanmayın.
Sana buradan bir uçarım.
Yaşında mıyım?
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin.
Seni yemin ederim şurada kimse alamaz.
Uç da göreyim.
Bak.
Böyle.